Saraylar, saltanatlar çöker. Bu kan susar, bu zulüm biter bir gün. Menekşeler de açılır üstümüzde, leylaklar da güler. Bugünlerden geriye bir yarına gidenler kalır, bir de yarınlar için direnenler.
Bugün Metin İlgün şahsında yitirdiğimiz Cem Emir, Fazlı Aksoy ve Enternasyonel Komünist Hareket'in bir parçası olan Raul Marco'yu saygıyla anmak istiyorum. Her birisi sınanmışlıkların çelikleştirdiği bir hayat. İşte Metin İlgün de bu hayatlardan birisini yaşadı. Metin İlgün on iki Eylül karanlığının zindanlarında, doksanların karanlığında mücadeleyi kararlılıkla yürüttü. İşçi sınıfı davasını sahiplendi. Ezilen bir ulusun evladı olarak Kürt sorununun demokratik çözümü başta olmak üzere nihai çözümü için sosyalizm davasının bir neferi oldu. Her şeyden önemlisi Metin İlgün bunu bir kahramanlık olsun diye yapmadı. Metin İlgün böyle bir yaşamın doğru olduğunu düşündü. Doğru bildiği yaşam türü buydu. Doğru bildiğini tercih etti. Tercih ettiği bir hayatı yaşadı. Elbette ki Metin İlgün kararlılıkla mücadeleyi sürdürdüğü gibi o mütevazi yaşamıyla aynı zamanda eksiklerden, yanlışlıklardan da öğrenmesini bilen bir yoldaşımızdır. Onun hayatı, onun deneyimleri bugün açısından hepimize örnektir. İşçi sınıfı ve emekçilerin, ezilen halkların ve onların davasını sürdüren neferlerin hayatını karartan bu rejim, bu düzen hala bugün de sürmekte ve bu düzeni A K P eliyle sürdürmektedirler. Bugün tek adam yönetimini faşist bir siyasal rejimle taçlaştırmak isteyen siyasi iktidar, siyasi baskılarda, yasaklarda, şiddette, tehditte sınır tanımıyor. Aynı zamanda azgınca bir emek sömürüsünü uygulayacak politikaları da uygulamaya devam ediyor. Bölgede savaşın koçbaşlığını yürütmeye, savaş politikalarının koçbaşlığını yürütmeye devam ediyor. Bu nedenle bugün insanlığın yıkımını da getiren, işçi ve emekçiler için en ufak bir hayat ışığı tanımayan bu yağmacı rant düzenine, bu sömürücü savaşçı düzene karşı mücadelemiz de kararlılığımız sürecektir. Nasıl ki Metin yoldaşlar denizlerden, Erdallardan aldığı halka bağlılık, işçi sınıfı davasına bağlılık ve sosyalizmdeki kararlılık müca-, e, kararlılığı bugüne taşımışsa, biz de ondan aldığımız bu mirası, ondan devraldığımız bu birikimi ve deneyimi yarına taşıyacağız. Doğanın kurtuluşunun, insanlığın kurtuluşunun, işçi sınıfı ve emekçilerin kurtuluşunun tek bir adresi vardır. Sınıfsız ve sömürüsüz bir dünya mücadelesinin tek bir adresi vardır. Bugün demokrasi mücadelesiyle birlikte sosyalizm mücadelesinde kararlılıkla yürüyeceğiz Metin yoldaşların bıraktığı izlerden.
on beşli yaşlarda Mücadeleye atılmış, halkın kurtuluşu mücadelesinde yer almış. on iki yılını cezaevinde ağır koşullarda, işkencelerde, baskılarda geçirmiş. Ama hayatının kırk yılına yakın zamanını işçi sınıfının iktidarı için mücadelede sürdürmüş ve onun örgütlü mücadelesini yürütmek için çaba harcamış. Bunun için de işçi sınıfının partisinde militanca mücadele sürdüren yoldaşımızdı Metin yoldaşımız. Hayatının yirmi dört saatini onları nasıl örgütleyeceğiz, işçileri nasıl örgütleyeceğiz ve sınıfın iktidarını nasıl kuracağız diye e, düşünerek geçirdi. Mücadelesi bunun üzerine kuruluydu. Tabii o bunu geçmişten yoldaşlarından aldığı birikimle yapıyordu. Mücadele paylaşımıyla yapıyordu. Bir röportajında hatırlıyorum, e, Dersim'de Hüseyin Demir, Veli Gültekin, Hıdır Demir, Yusuf Dal'la ilgili konuşurken onlardan aldığı mücadele paylaşımı, birikimi ve yaşadığı paylaşımlarla bugüne geldiğini, onla, yoldaşlarla kurduğu ilişkinin getirdiği sonuçla birlikte bu özlemleriyle, bu idealleriyle bu mirası devraldığını söylüyordu. Bizim de bugünden geleceğe almamız gereken Metin yoldaştan aldığımız bu birikimi, parti militanı olmayı, komünist militan olmayı daha ileriye taşımak ve işçi sınıfının iktidarı için daha, daha da mücadeleyi yükseltmekten başka çaremiz yok.